Doğu Ekspresi kış sezonu seferleri bu yıl 23 Aralık'ta başlayacak. İlk sefere tabii ki Ankara'dan başlayacak. Son durak Kars olacak. Son yıllarda inanılmaz gözdesi haline geldi herkesin bu turistik Doğu Ekspresi. Müthiş bir talep patlaması yaşanıyor. Devlet Demiryolları'nın sattığı biletler yaklaşık 5000 liraya satılıyor ama tur şirketlerinin hazırladığı programlar, işte yemeği, seyahati, sonrasında Kars gezisi vesaire olduğu için onların fiyatı tabii ki biraz daha şişiyor. 20 bin 30 bin arası bu tarz bir etkinliğe öncelikle Doğu Ekspresi, sonrasında da bir Kars turuna dahil olabiliyorsunuz. Turistik Doğu Ekspresi dünyanın en güzel 4 demiryolu seyahat rotası içinde yer alıyor. İşte bu sebeple de hem yurt içi hem yurt dışı çok fazla seveni var ve tabii ki gelip katılıyorlar seferlere. Tabii ki yürüyüş gruplarının, işte fotoğraf sanatçılarının, dağcılıkla ilgilenenlerin de çok ilgisini çekiyor Doğu Ekspresi'nin bulunduğu rotalar. Bir de şu an tam kar havası, böyle Aralık ayındayız artık. Oralarda da iyice kar yağıyor. Müthiş bir kış manzarası eşliğinde Turistik Doğu Ekspresi gerçekleşebiliyor. Tren Ankara'dan kalkıyor dedik, Kars'ta sona eriyor dedik. Peki bu arada hangi şehirlerimizden geçiyor? Ankara'dan başlıyor, Kırıkkale'ye gidiyor, sonra Kayseri, sonra Sivas, ardından Erzincan, sonrasında Erzurum ve Kars'la birlikte trenle gezmiş oluyorsun. Hepsine de yaklaşık bir yarım saatle 2 saat arası bir mola veriliyor ve o esnada da şehrin en yakınında artık neresi varsa tekrar kaçırmamak şartıyla gezme şansınız da olabiliyor. Biz de bugün Ankara'dan Kars'a en önemli yerleri, en önemli yemekleri sizlere aktaracağız bunların hikayeleriyle birlikte. Rotamız tabii ki Ankara'dan başlıyor. Ankara'da deyince en başta Anıtkabir geliyor tabii ki. Bilmiyorum takip ediyor musunuz Twitter'da, yeni adıyla X'te. Ankara ile ilgili çok kötü şeyler söyleniyor. İşte memur kenti, denizi de yok zaten, sıkıcı şehir falan deniyor. Ama şöyle bir şey var. Ankara tam bir müze kentidir. Birinci meclise bakın, ikinci meclise bakın, önemli mezarlıklara bakın. Her şey orada. Diğer kalan müzeler orada. Bir kere başkentimiz Ankara. Dolayısıyla deniz yok diye, hayat sıkıcı, memurlar sıkıcı kafasında olan kişiler sıkıcı diyor diye Ankara'yı da kötülememek lazım. İşte rota hazırlıyorlar. 3 yere götürüyor. İşte biri AVM, biri Anıtkabir, bitti Ankara turu. Yok, öyle bir şey yok tabii ki. Ankara deyince de gezmeniz gereken müzeler tabii ki en başta yer alması gerekenlerden biri. İşte Anıtkabir de aslında o gezmek gereken en ilk önemli yerlerden biri. Atatürk'ün edebi istirahatgahı Anıtkabir. Nasıl ortaya çıktı? Arkasındaki semboller neler? Anıtkabir deyince de biraz bunlara bakacağız şimdi.
Anıtkabir'de Atatürk'ün mezarı var ama bunun dışında Aslanlı Yol, Hürriyet Kulesi, İstiklal Kulesi, Mehmetçik Kulesi, kadın erkek heykelleri ki bu heykellerin boyları eşittir ve bu kadın erkek arasındaki eşitliği simgeler ve Zafer Kulesi gibi birçok noktası var. Peki nasıl aslında Anıtkabir seçildi? Atatürk'ün vasiyetinde ölünce nereye gömüleceğine dair bir istek yok. Ve Anıtkabir Yer Tespit Kurulu kuruluyor sonrasında ve Rasattepe'yi seçiyorlar. Yani şu an Atatürk'ün mezarının bulunduğu yeri seçiyorlar. Rasattepe'yi seçiyorlar. Gerçekten adı üstünde bir tepe. Oraya ulaşmak için büyük bir yokuş tırmanıyorsunuz demek çok yanlış olmaz açıkçası. Ve o zaman yapılan araştırmalarda orada Frig krallarının arkeolojik kazılarında çıkan bazı eserleri ortaya çıkıyor ve bunlar tabii ki korunarak Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ne taşınıyor. O esnada mecliste tabii ki bir yarışma açmış durumda. Anıtkabir için yapılan projeler seçiliyor. Burada da Emin Onat ve Orhan Arda'nın projesinin seçildiğini görüyoruz ve inşaatlar süresinde de ilk kadın inşaat mühendisi, Türkiye'nin ilk Türk kadın inşaat mühendisi olan Sabiha Rıfat Gürayman devlet adına inşaatı denetleyen baş kontrolcü olarak görev almış oluyor. Peki Anıtkabir'de hazırlanırken belli semboller var. Peki bu semboller neleri ifade ediyor? Biraz da bunun üzerine konuşalım. En başta çeşitli ülkelerden ve Türkiye'nin 81 vilayetinden tohumlar. Tabii o zaman 81 il yok ama o zamanki ne kadar şehir varsa hepsinden getiriliyor fidanlar ve tohumlar ve bu şekilde arazi yeşillendiriliyor. Aslanlı Yol dediğimiz artık en girişe yaklaştığımız yer olan Aslanlı Yol'un girişinde kadın ve erkek heykelleri var. Burada Cumhuriyet'in getirdiği en önemli yeniliklerden biriyle karşılaşıyoruz. Eşitlik kavramıyla karşılaşıyoruz. Çünkü kadın ve erkek heykellerin boylarının ikisi de birbirine eşit. Bu da demek oluyor ki kadın, erkek hem de toplumun herhangi birisi artık her kesimden kim olursa olsun herkes eşittir mesajını veriyor. Altındaki sembol bu şekilde. Yine Aslanlı Yol'dan devam edelim. Sağlı sollu aslanlar var Aslanlı Yol'da tabii ki adından anlaşılacağı üzere. Bu aslanlar da Hitit aslanlarından yola çıkılarak tasarlanmıştır. Amaç ise Türkiye'den önce de işte Osmanlısı, Selçuklusu çok fazla Anadolu medeniyetlerinin yaşadığı bir toprakta yaşıyoruz. Tabii ki bunun için de apayrı bir şükretmek gerekiyor. İşte bu medeniyetleri de sahiplenmek adına Hitit aslanları yer alıyor. Bu aslanlı yolun sağlı sollu her tarafında. Bu aslanların 24 tane olmasının sebebi de Orta Asya'ya uzanmak. 24 Oğuz boyunu temsil ediyorlar çünkü.
Bir de tabii ki yine Aslanlı Yol'un yerde de bir anlamı var. Zeminde 5 santimetrelik böyle çim aralıklar bırakılmış. Bunun da sebebi şu, yani yürürken zorlandığınız bir durum söz konusu oluyor o esnada. Burada da şu amaçlanıyor. Kim olursa olsun o kişinin ayağının takılıp düşmemesi için yere bakması gerekecek. Bu durumda başı yere eğdirdiği için bir matem havasına, bir saygı havasına sokacak ki etraftaki ardıç ağaçları var. Bu ağaçlar da şehrin kalabalığından uzaklaştırıyor ve bir ciddileşmeye davet ediyor. Çünkü Atatürk'ü ziyaret edeceksiniz birazdan, saygısızlık yapmayın gibi bir mesaj var altında. Doğu Ekspresi rotasında Ankara'yı geride bırakıyoruz ve sıradaki şehrimiz Kırıkkale. Şehir demek için de şöyle bir geçmişe gidiyoruz. Bir kere Kırıkkale İç Anadolu bölgesinin en önemli şehirlerinden biri. Fakat Ankara'dan ayrılıp il olduğunu söyleyeceğiz 80'li 90'lı yıllarda. Ayrıyeten burada çok fazla doğal güzellikler var. Kızılırmak var, birçok yaylası var, parkı var. Müthiş bir doğa güzelliği de sunuyor aslında sizlere. Ama bunun yanında önemli bir sanayi kenti burası. Tüpraş var, önemli makine işletmeleri var, demir çelik fabrikaları var. Yine bu anlamda da Anadolu'nun, İç Anadolu'nun önemli kısımlarından, önemli şehirlerinden biri. Kırıkkale ile de ilgili isminin nasıl geldiğinin hikayesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Kırıkkale'nin kuzeyinde bir Kırık Köyü var ve kentin merkezinde de Kaletepe var. Farkındaysanız Kırık Köyü ve Kaletepe kelimelerinin ilk kelimeleri alınmış ve Kırıkkale ismi oluşturulmuş. Böyle ortaya çıktığı söyleniyor. Halk tarafından tabii hoşlarına da gidince yayılıyor. Bunun da Osmanlı arşiv belgelerinde olduğunu görüyoruz. Bir de şöyle bir anekdot var. Kırıkkala şeklinde de bir isim olarak geçiyor yine Osmanlı belgelerinde. Bunun da sebebi Orta Anadolu'daki bazı kişilerin buraya, bu bölgeye yerleştirildikleri sebebiyle belgelerde yazıyor. Ankara yakınlarına, işte yani bu Kırıkkala bölgesine yerleştirildiği belgelerde yazıyor. Bu sebeple Kırıkkala kelimesinden geldiğini söyleyebiliriz Kırıkkale isminin. Efendim Kırıkkale'den sonraki rotamız Kayseri. Ben Kayseri deyince bütün şeyleri bıraktım. Bütün yapıtları, bütün müzeleri bıraktım. Çünkü Kayseri deyince benim aklıma gelen en önemli şey mantı.
Bir de Kayserili olarak mantıyı da bayılırım, yemeği de bayılırım. Dolayısıyla Kayseri mantısının hikayesini sizlerle paylaşmazsam olmaz diyorum. Aslında mantı tabii ki bir Türk yemeği ama başka uzun bir yayılış süreci de var. İşte Afganistan, Balkanlar, Çin, buralarda da oldukça popüler bir yemek. Ve Türk ve Moğol halkı tarafından bu Çin'den başlayan bir İpek yolu var. O rota boyunca Orta Asya'da yayıldığına dair görüşler var. Kayıtlarda da Türk ve Moğolların hareket halindeyken kamp ateşlerinde kuruttuklarını, dondurduklarını ve mantı olarak yanlarında taşıdıklarını görüyoruz besinlerini. Zaten biliyorsunuz o zamanlar yerleşik hayat yok. İnsanlar sürekli hareket halindeler ve bu sebeple donduruyorlar, kurutuyorlar ve bu şekilde yanlarında taşıyorlar besinlerini. Tatarlarla alakalı bir anekdot paylaşacak olursak Kayseri bölgesine yerleşince onlar da görüyorlar ki her tarafta mantı var. Mantının Moğollarla artık uzak doğudaki ta Kore'ye kadar ulaştığını söylemek mümkün. Osmanlı mutfağına geri döndüğümüzde de burada mantı tarifinin Mahmut Şirvani tarafından yazılan bir kitapta olduğunu görüyoruz. Burada mantının hamurunun nohuttan elde edildiğine dair bilgiler var ve kuzu kıymalarıyla yapıldığına dair bilgiler vermiş Mahmut Şirvani kitabında. Ayrıca tabii ki yine yoğurtla servis var ama bunun yanında tarçın ve sirke de katılıyormuş yanına yoğurdun. Bir de Asya mutfaklarına geri bakacak olursak mantıya ilişkin. Asya mutfağında da şöyle bir poğaça büyüklüğünü getirin aklınıza. Bir yuvarlak kocaman bir poğaça getirin aklınıza. O şekildeki büyük bohçalar şeklinde yapılıyor. İçine tabii ki daha çok dolduruyorlar. Bizim gibi sadece kıymayla bırakmıyorlar. Daha büyük, daha poğaça büyüklüğü tarzında olan bir şekilde bırakıyorlar. Ve Kazaklarda, Kırgızlarda içinde sığır, kuzu, at eti bulunduruluyor. Özbeklerde ve Tacikistanlılarda da lahana ve balkabağı gibi malzemelerle yapmış oluyorlar bu mantı mantı serüveninin artık bir parçası Asya mutfağı da çünkü. Ülkemizde de artık mantı deyince Kayseri diyoruz. Tabii ki Doğu Ekspresi rotamız daha bitmedi. Ona devam edeceğiz. Kayseri'den Sivas'a ışınlanıyoruz şimdi de Doğu Ekspresi ile. Efendim Sivas'ta ilgili ben ilk başta şu anekdotu sizlerle paylaşmak istiyorum. İstanbul'da yaşayan Sivaslı sayısı Sivas'ın nüfusundan fazla. Sivas'ta yaşayan kişi sayısı yaklaşık 600 bin. Sivas'ta yaşayıp Sivas nüfusuna kayıtlı kişi sayısı yaklaşık 500 bin. Ama nüfusu artık 20 milyona yaklaşan ve hatta 20 milyon olan muhtemelen İstanbul'da yaşayan Ve Sivas kütüğüne kayıtlı kişi sayısı da 700 bin. Yani Sivas'ın nüfusu 600 bin, İstanbul'da yaşayan Sivaslılar da 700 bin yaklaşık kişi var. Dolayısıyla İstanbul'da yaşayan Sivaslı sayısı Sivas'ın nüfusunu aşmış durumda. Ne diyelim efendim, sağ olsunlar Sivaslılar İstanbul'u yaşatıyorlar. Sivas deyince tabii ki kültürel önemi olan yapılar aklımıza geliyor. UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası yer alıyor Sivas'ta. Hazreti Mevlana'nın tedavi gördüğü bir yer olduğu biliniyor tarihte. Bunun dışında Sivas merkezi Selçuklu, Osmanlı, Cumhuriyet dönemi eserlerini bir arada bulunduran önemli bir meydan. Yine aynı şekilde en büyük Hitit tapınaklarına sahip Sarissa Antik Kenti ile birlikte yine burada Kadeş Antlaşması'nın imzalandığını söyleyebiliriz. Hititlerle Mısırlılar arasında yapılan ilk yazılı belge olan, tarihte de ilk yazılı belge olan Kadeş Antlaşması'nın metne döküldüğü yer Sivas'taki Sarissa Antik Kenti. Yine tarihi açıdan da Sivas'ın oldukça önemli bir parçası olduğunu söyleyebiliriz. Sivas isminin ortaya nasıl çıktığı ile ilgili çok fazla görüş var. Bunlardan biri eski Yunanca'daki Sebaste, Sebastea isminin günümüzdeki işte Sivas şekline dönüşmesiyle gelen bir rivayet. İşte arkada şu an isimlerini saymaya tek tek gerek yok. İşte Romalıların işte kralları eşlerin gönlünü hoş etmek için onların isimlerini vermiş gibi gibi hikayeler yatıyor. Genel anlamıyla ilk rivayet Sebaste isminin Sivas'a dönüştüğü yönünde. Bir diğer görüşte bugünkü Sivas isminin Sipas'tan geldiği yönünde. Şehrin ilk zamanlarında şehrin merkezinin bulunduğu yerde çınar ağaçları varmış ve burada 3 adet su kaynağı bulunuyormuş. Göze de denebilir. 3 adet su gözesi, su kaynağı bulunuyormuş. Bu kaynaklardan biri Allah'a şükrü, ikincisi ana babaya saygıyı, üçüncüsü de küçüklere sevgiyi temsil ediyor. Ve bu bölgede yaşayan insanlar zamanla bu özellikleri, bu üç özelliği koruyamayınca ve yitirince bu üç göz de, bu üç kaynak da kurumuş ve şehrin isminin de üç göz anlamına gelen bu Sipas kelimesinden kaynaklı ve günümüze gelene kadar da Sivas ismine dönüştüğü ileri sürülüyor.
Doğu Ekspresi'nde Sivas'tan sonraki rotamız Erzincan. Erzincan'la ilgili ben şunu paylaşmak istiyorum. Kent merkezinde -20 dereceye kadar düşüyormuş soğuklar sebebiyle ve kar sebebiyle tabii ki. Hatta dün bir haber gördüm. Dereler, işte barajlar, şelaleler buz tutmuş, uzunca sarkıtlar oluşmuş. Yani bu halkı aslında biraz zorlayabilen bir durum. Ama fotoğraf tutkunları için ve doğa aşığı insanlar için de harika bir görüntü olması lazım. Sizler de arka planda şu an o görüntülere bakarsanız sizler de harika görüntülere eşlik ediyor olabileceksiniz. Erzincan'la ilgili de hemen genel özelliklerini toparlayalım. Altıntepe şehir kalıntıları önemli mekanlarından birisi. Mama Hatun Kervansarayı var, Terzi Baba Türbesi var, Kemah Kalesi var ve Girlevik Şelalesi var. Şehrin görünümünü Esentepe'den izleyebiliyorsunuz. Bunun dışında Ekşi Su'da önemli su kaynaklarının canlı canlı akışını görebiliyorsunuz. Bunlar doğal ve tarihi güzellikleri. Bunun dışında yiyecek olarak da Erzincan leblebisi, tava leblebisi ve Erzincan tulum peynirini mutlaka tatmanız öneriliyor Erzincanlılar tarafından. Bir de Erzincan'ın bakır sanatlarına da oldukça katkısı büyük ve bakır sanatlarını da yine görüp belki de evinize bir hediye olarak almanız. Erzincan'dan sonraki rotamız Erzurum. Erzurum deyince de akla çifte minareli medrese geliyor. Bununla ilgili iki tane efsane var. Bu efsaneleri ben sizlere aktarmak istiyorum. Çifte minareli medreseyi Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat kızı için yaptırmaya başlıyor ama bir savaş patlak verince yola çıkıyor ve savaş sonucunda da Alaaddin Keykubat şehit düşüyor ve medresenin yapımı yarım kalıyor. Bu rivayete göre sultanın ölümü vesilesiyle, şehitliği vesilesiyle medresenin inşasında çalışan mimarlar, kalfalar, ustalar emeklerini alamadıkları için sonraki süreçte işlerini bırakıyorlar, ayrılıyorlar ve bu vesileyle de medresenin inşası yarım kalıyor. Bu ilk rivayet. Bir diğer rivayete göre de medresenin inşasında görev alan bir ustayla çırak var. Bu ikisi arasındaki bir olaya dayanıyor diğer rivayet. Bu meşhur çifte minarelerin biri usta tarafından, bir diğeri de çırağı tarafından yapılıyormuş. Çırağın işi ustasından daha gösterişli bir şekilde olmaya başlamış ve gerçekten de hani sağ minareye göre sol minare daha sade ve kolay işçilikle bir şekilde yükseliyormuş. Sadelikle çalışan usta bunun farkına varıyor. Biraz aslında çırağını kıskansa da çok da konuşmuyor, gururuna yediremiyor bu konuşma vesilesini.
En nihayetinde yaptığı işin farkında olan çırak da artık giderek böyle böbürleniyor. Kendisinin ondan daha da usta biri olduğuna inanmaya başlıyor. Ve halk da aslında hani bizde bir makine kültürü vardır ya, bir makineyi, iş makinesini gördüğümüzde ona oturur izleriz. Yine hikaye burada da biraz onun seyrinde ilerliyor. Çırağın yaptığı minare tarafı daha çok kişi tarafından seyrediliyor yapılırken, yapım esnasında. Yine rivayetin devamına göre iki usta da çırak da çalışırken çırağımız diyor ki diğer öteki minarede çalışan ustasına ben su istiyorum diyor. Su istemeye başlıyor. Çırak ustasından su istiyor, yani olacak iş değil. Çırak su isteyince usta da çok üzülüyor ve esefleniyor, biraz üzülüyor kendisini ve aşağı atıyor minareden kendini. Çırak da hatasını fark ediyor bunu görünce. Çok üzülüyor o da. Ustam gitti, ben nereye duruyorum burada diyor ve gidiyor o da kendini atıyor minareden. Çalışan geri kalan işçiler de çok üzülüyorlar, yarım bırakıyorlar işi. İnşası da o günden beri yarım kalmış gibi bir rivayet var. Bu şekilde iki tane rivayete de değinmiş olduk. Hani bu ikinci rivayet hakkında biraz daha bir şey söylemek istiyorum. Sağ yarısının çırak, sol yarısının usta tarafından yapıldığını söylemiştik. Bu sağ taraftaki sütunlar gerçekten daha işlemeli, daha gösterişli. Sol taraftaki yapılanlar da daha sade. Yani aslında şu ikinci rivayete biraz daha mantıklı olduğunu, biraz daha gerçeğe yakın bir hikayesi olduğunu söylemek mümkün. Efendim Ankara'dan yola çıktık ve artık son durağımız Kars. Kars'la birlikte Doğu Ekspresi rotamız sona ermiş olacak. Kars'ın meşhur lezzetlerinin temelinde artık çok önemli yiyecekler var. Kesme çorbaları, kaz etli pilavlar, tatmanız gereken oldukça şey var. Yine bunlardan biri de peynir. Peynir çeşitleri çok fazla Kars'ta. Bölgenin bir kere temel kaynağı hayvancılık olduğu için peynir üretimi çok fazla yapılıyor. İşte çeçil peynirinden tutun, farklı farklı hayvanların sütünden elde ettikleri peynirler, tel peynirler, kaşarlar, gravyerler, lorlar, yine Kars kurutu adıyla anılan peynir bir çeşidi var. Bununla alakalı birçok peynir çeşidini görmüş oluyoruz Kars'ta. Efendim Doğu Ekspresi rotamız Ankara'dan başladı ve Kars'ta sona erdi.